Şimdi böyle bir ifade görünce genelde çekiniyorlar ama e, biz burada türev almaya kalktığımız zaman ilk önce arkadaşlar cebirsel bir ifade olduğu için e, şu üçü başa atacağız. Bunu biraz alacağız. Normal yaptığımız şeyi yapacağız ama cebirsel ifade olduğu için içeride içerinin türevini de almamız lazım değil mi? <clears throat> Evet. üçü başa attım. Üstünü biraz attım. Normal türevde yaptığımız şeyleri yaptık ama şu içerinin türevini alacağım ya. Bak şimdi içerinin türevini nasıl alıyorum? İçeride bölme işlemi var. Bölmenin türevini yapacağım. Yani x eksi birin türevini aldım. bir. Sonra paydayla çarptım. iki x artı bir. Eksi diyorum. Birinci halini yazıyorum. X eksi bir. Sonra ikincinin türevini alıyorum. iki x artı birin türevi iki. Bölü paydanın karesi. Yani iki x artı birin karesi. İçerinin türevini alırken normal bölümün türevinde yaptığımız her şeyi yaptım. Ee, şu an yaptığımız herhangi bir yanlışlık yok. Aykırı bir şey yok. Yap, kuralları teker teker uyguladık. Bunun türevini aldım. üçü başa attım. Üstü beze attım. Sonra içinin türevini aldım. Buraya yazdım çarpı olarak. Şimdi f türev iki diyor ya, yerine koyalım. üç çarpı x'e iki koydum. Burası bir oldu. X'e iki koydum. dört, bir daha beş oldu. Karesi var yukarıda, unutma. Çarpı. X yerine iki koyuyorum. iki kere iki dört, dört bir daha beş. beşin karesi oluyor burası. X yerine iki koyuyorum. iki kere iki dört, dört bir daha beş. Eksi. X yerine iki koyuyorum. iki kere bir, bir. bir ile iki çarptı iki oldu. Kapat parantezi. F türev iki devam ediyoruz. Burada üç vardı. bir bölü beşin karesi bir bölü yirmi beş oldu. Aşağıda beşin karesi yirmi beş oldu. beş eksi iki üç oldu. Tamam. üç ile üç çarp yukarı dokuz. yirmi beş yirmi beş çarp yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. Yani dokuz bölü altı yüz yirmi beş bulduk. Sorudan korkmadan soruya müdahale ediyorsun. Türevi çok sevenler için kalp için alıyoruz.